Ahmet kardeşim televizyonu dışarı çıkartıyor oldu ya.
Evet arkadaşlar, evde eğitimin üçüncü gününe başlıyoruz. Ahmet oğlum o telefonu bırak yere.
Ahmet oyna lan, ben sana izin veriyorum.
Cesim ben oraya getireyim oğlum.
Dışarı çıkma yasağı var ya, bandı nasıl geleceksin? <laughs> Ahmet verle ben oynayacağım, ver. Al abi al.
Oğlum okula gelince bitireceğim seni, göreceksin.
Bu da çok konuşuyor ya. Kardeşim sen bana P U B G aç şuradan. Heh. sekiz x dürbün tak bana, şunların Allah'ını ben iyiyim burada.
Oğlum biz burada eşek başı mıyız? Dersi dinlesenize. Kapatın o telefonu.
Ahmet bak bak, Instagram'da bizim hocanın karısını buldum bak. Bak şimdi takip isteği atacağım, saniyesinde kabul ediyor kaltak. <laughs>
Allah senin belanı versin Cesim. Bırak o telefonu. Evet arkadaşlar, çalışma kitabından on dördüncü sayfayı şimdi açıyoruz ve önümüze koyuyoruz.
Ahmet, Ahmet bak hele bak. Ahmet gel kulağına bir şey söyleyeceğim gel. Ahmet kardeşim motor yengemiz takip isteğini kabul ederse şey yaz. Koronavirüsü olsam bile seni yoğurtlar tokatlarım yaz. Bakalım ne diyecek. <laughs> Tamam abi yazdım.
Oğlum aranızda konuşmayın.
Cesim abi hemen konum at dedi. Üf delimiş lan kardeşim, konum at, ara sokaklardan gelsin. Çevirmeye falan yakalanmasın. Ekmeğimizden olmayak aminim.
Oğlum yeter artık, susun ya.
Ahmet bak şimdi bak. Hocam sizce ben matematik öğretmeni olabilir miyim?
<laughs> Oğlum matematik öğretmeni olmak için beyin lazım, beyin.
Siz o yüzden Türkçe öğretmeni oldunuz hocam. <laughs>
Cesim bitirdim oğlum seni, bu sefer bitirdim.
Hele ver şu telefonu bir müzik açayım ya.
Oğlum bırak o telefonu, yeter artık, Allah'ın belası yeter.
<laughs> Hocam size bir soru soracağım. Sen vallahi dersi dinleyeceğim.
Sor lan, sor artık, sor.
Hocam şimdi yolda giderken iki tane poşet buldunuz. Birinin içinde bir kilo altın var, birinin içinde bir kilo beyin var. Hangisini alırsınız? Ben altını alırdım şahsen.
Oğlum ben tabii ki beyni alırdım. Ben maddi şeylere fazla önem vermem.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz hocam. Herkes neye eksikse onu alır.
İçimde biten.